Evet, Orta Çağ'da hayat çok zordu. Ancak o dönemin insanları düşündüğümüz kadar acı çekiyor muydu? Biraz sorgulayalım. Orta Çağ'ın dünyanın en güzel zamanı olması fikri tabii ki zırvalıktır. Bugünkü orta sınıf, Orta Çağ'daki krallardan çok daha konforlu bir hayat sürmektedir. Zamanda yolculukla on birinci yüzyıldan bugüne bir insan getirirseniz her şeye şaşırır. Ama bolluk içinde temiz bir şekilde sosyal hayata adapte olmaya çalışarak yaşamına devam eder. Bir yirmi birinci yüzyıl insanını alıp on birinci yüzyıla götürürseniz pislik, hastalık ya da şiddetten bir haftada kendi kendine ölür. Ancak bu zamanın imkanlarına bağlı konfor kıyaslaması çağın güzelliğini değerlendirmek bakımından doğru bakış açısı mı? Ondan emin değilim. on birinci yüzyılda hasadın çoğunu toprak ağasına veren bir köylü. yirmi birinci yüzyılda güvenlikli bir sitede yaşayan beyaz yakalıdan kesinlikle daha mutsuzdu diyebilir miyiz? Kötü olan durum ya da olaylar değil, bizim onlara yüklediğimiz anlamlar. on birinci yüzyıl köylüsü hayatı babasından ve dedesinden gördüğü gibi yaşıyordu. Alternatif bir hayattan haberi yoktu. Kutsal papasının Vatikan'da altın çatalla yemek yediğini bilmiyordu. Kendisi gibi yüz binlerce köylünün birkaç lord için sömürüldüğünden haberi yoktu. Asker olarak savaşa gittiğinde aslında bir adamın egosunu ya da çıkarları için ölüme sürüklendiğinin farkında değildi. Ailesinin uygun gördüğü komşu kızıyla on üç yaşındayken evlenmişti. Dinle. Uyuşturulup sorgulamadan bugünkü bir çocuğun bilinciyle bir hayat geçiriyordu. Onun için her şey olması gerektiği gibiydi. Oysa bugün yaşayan beyaz yakalı sınıf bilinciyle patronu için sömürüldüğü düşüncesiyle örseleniyor. Ana akım veya sosyal medyada gördüğü güzel adam ve kadınların zengin ve ışıltılı hayatlarına özeniyor. Dinin masallar, yalanlar, kurallar bütünlüğü olduğunu biliyor ve varoluşsal soruları cevapsız kalıyor. Leş adamlardan oluşan siyasetçilerin insanların kaderlerini nasıl etkilediğini çaresizce izleyip dehşete düşüyor. Aşkı arayıp bulamıyor. Hatta bu kitaplarda, filmlerde, şarkılarda romantizmle pompalanan şeyin varlığından bile şüpheli. Bilginin tahrif edileceğine maruz kaldı. Üstelik lüks tuzağına düştü. Rahat şartlar siz onlara alıştığınız zaman sorundur. on birinci yüzyıl köylüsünün böyle bir problemi yoktu. Evinde duş, antibiyotik dolu buzdolabı, fiber internetin olmaması onun canını sıkmıyordu. Çünkü bunların ne olduğu ile ilgili bir fikri bile yoktu. Ama yirmi birinci yüzyıl beyaz yakalısı bir hafta elektriksiz kalsa sinir krizi geçirir. Kendisini elektriği olan insanlarla kıyaslayıp mutsuz olur.
Tıpkı hayatı boyunca daha iyi şartlarda yaşayanlarla kıyasladığı gibi. Çünkü o farkında. Alternatif hayatlarının geçmişin ve gelecekte olabileceklerin farkında. Bu farkındalık da bizim çağımızın kötülüğü. Hem biliyoruz hem elimizden bir şey gelmiyor. Bu yüzden bence delirmeden yaşamak için tarihteki en zor zaman bu zaman. Uçağa binip buradan Çin'e on saatte gidecek teknolojimiz var. Ama neden o uçakta olduğumuz, neden bu dünyadan olduğumuz, ne anlamı olduğu ile ilgili bilgimiz aynı soruları mağarada otururken düşünen adamdan fazla değil.